Olmasaydı Malatyalı, olmasaydı yar yaralı. Ölüm olsaydı, olmasaydı Malatya'yı baştan başa kayısı bürümüş. Malatya'yı baştan başa kayısı bürümüş. Malatya'nın gençleri almış yürümüş. Malatya'nın gençleri almış yürümüş. Aney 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 kermekli misin? Aney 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 kermekli misin? Malatya'ya gelmeye yeminli misin? Malatya'ya gelmeye yeminli misin?
Etek sarı sen etekten sarı sarı, etek sarı sen etekten sarı sarı sarı, kurban olan meydanını karısan karısan, hayran olan meydanını karısan karısan. Sordum sual ettim kimi, yar sen, yar sen. Sordum sual ettim kimi, yar sen, yar sen. Ben sormalım donu gibi dökülür, dökülür. Ben sordukça gözlerime yaş gelir, yaş gelir. Bir gömlek diktim kolu düğmeli, düğmeli. Herkes kaderine boyun eğmeli, eğmeli. Deli gönül çirkine bağlama, bağlama. Sorsa gönül çirkine bağlama, bağlama. Sevdiğim yar papatyaya değmeli, değmeli.
Hadi ufak ufak.
Çok kıymetli Zeytinburnu Kaymakamımız, Cumhur İttifakımızın çok kıymetli ilçe başkanları, AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Parti'mizin değerli Zeytinburnu ilçe başkanları, Elazığ Dernekler Federasyonu ELFED'in onursal başkanı Faik İçmeli Başkan ve şimdiki başkanı, hizmetlerinden istifade ettiğimiz Zeytinburnu'ndaki okullarımızı hızlıca dönüştüren, bizi büyük yatırımlara boğan hakikaten İ P K B Direktörü Gökhan Bey, Elazığ Dernekler Federasyonu Başkanımız, MASKOP Başkanımız, değerli başkanım siz de hoş geldiniz. Belediye Meclis üyelerimiz, Zeydef başta olmak üzere Zeytinburnu'muzdaki bu zengin coğrafyamızı temsilen değerli dernek başkanlarımız, muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirler, kıymetli hemşehrilerim, Zeytinburnu'muzun güzel insanları, on sekizinci yöresel günlerimizin artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bu sekizinci akşamı Doğu Anadolu bölgemizdeyiz. Bendeniz her akşam buraya gelip bütün misafirlerimizi temsilen kaymakamımızla birlikte size hoş geldiniz diyorum. Bu akşam bir kez daha sizlerle birlikte olmaktan, sizleri burada görmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Allah eksikliğinizi göstermesin. Her akşam bu sahneye çıktığımızı söyleyince aklıma bir hatıra geldi. Hatıra derken Cuma günü bütün ilkokulları dolaşıyorum ben, biliyorsunuz. Okullarımızda diş fırçası ve diş macunu hediye ediyoruz çocuklarımızın ağız ve diş sağlığını teşvik etmek üzere. Bir sınıfa girdim. Birinci sınıfta, sınıftaki çocuklara sordum. İşte kimdir, nedir? Belediye başkanı ne iş yapar diye sordum. Bir yavrumuz, birinci sınıfta okuyan bir yavrumuz dedi ki, her akşam sahneye çıkar. E tabi muhtemelen bizi ilk defa görüyor. Sağ olsun anne babası da buraya getiriyor. Yani her akşam buraya çıkmıyorum ama yöresel günlerde böyle denk geldi. Bu güzel anıyı sizinle paylaşmak istedim. Şimdi efendim, sözü uzatacak değilim. Çok kıymetli sanatçılarımız var. Hepiniz eğlenmeye geldiniz. Her akşam olduğu gibi bu akşam da Doğu Anadolu'muza yakışır bir biçimde buradasınız. Zeytinburnu gerçekten Türkiye'den ve dünyanın gönül coğrafyasından insanların bir arada birlik, beraberlik içinde yaşadığı, huzur içinde yaşadığı bir şehir. Biz bu şehri seviyoruz. Bu şehirde yaşayanları seviyoruz. Herkesin de bu şehirde yaşamaktan memnun olması için, hoşnut olması için her geçen gün daha da güzelleştirmeye çalışıyoruz. Allah bizim birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Bu gök kubbede, bu al bayrağın altında ilelebet kıyamete kadar birlik, beraberlik içinde yaşamayı Allah nasip etsin. Huzurumuzu bozanlara da fırsat vermesin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Saniye her çıkışımda heyecanlanıyorum. Bugün ayrıca heyecanlıyım. Şimdi Doğu Anadolu bölgesi altın üçgen. Bir ucunda Elazığ ile Malatya var. Malatya ile Elazığ benim için çok önemli. on beş senem geçti orada. Arapgir Kaymakamlığı yaptım. Yiğit insanların şehridir. Gakkoşlarımız yiğit, yiğittir. Malatyalılar hemşerilerim onlar da yiğittir. Birçok yiğitlikleri, yiğitliklerini gördüm. Turgut Özal'ın, rahmetli Turgut Özal'ın şehridir. Çok güzel bir Malatya türküsü vardır. Der ki güzelinle taş taşırım, çirkinle bal yemem der. Başkanıma ben teşekkür ediyorum. Başkanım güzel insan, sizler güzel insanlarsınız. Sizlerle ben taş taşırım. İnşallah güzel işler yapılıyor Zeytinburnu'nda. Daha da güzel işler yapılacağının teminatı bu. Altın üçgen dedim. Bütün diğer üçgenimizin diğer ucunda neresi var? Dadaşlar şehri Erzurum'umuz var. Iğdır'ımız var, Ardahan'ımız var, Kars'ımız var. Buralarda yiğit insanların şehri. Hemşerilerimiz bizim. Daha e, kuzeye geliyoruz. Van'ımız var, Bitlis'imiz var, Hakkari'miz var. Balıyla meşhur. Hepsi de bal gibi insanlar. Başkanım çok güzel söyledi. Ne dedi? Allah birliğimizi, dirliğimizi artırsın. Allah muhabbetimizi artırsın. Allahu Teala bir olanlarla birdir. Bir olanların yanındadır. Allah bizleri inşallah iyilik ve hayır yolunda muzaffer eylesin. Ben bu noktada hepinize teşekkür ediyorum. Muhabbetlerimi sunuyorum. Şen olun, esen olun. Rabbim, Rabbimin lütfu, sağlığı üzerinize olsun. Sağ olun.
Bir gün yaptıram Hazar gölünde, tüm İstanbul duysun senin namını. Neden sensin şu dünyanın malını? Yok edersin efkarımı, gamımı. Bir gün yaptıram ben Malatya'da, tüm İstanbul duysun senin şanını. Haydi bakalım.
Hadi coşak bakalım. Gümbet tepesine çadır açarım, seni alır havalarda uçarım. Gümbet tepesine çadır açarım, seni alır havalarda uçarım. Eğer anan seni bana vermezse, seni alır ben Bitlis'ten kaçarım. Seni alır ben Ağrı'dan kaçarım. Neden sensiz şu dünyanın malı var? Yok edersin efkarımı, gamımı. Bir gün yaptıran çoban barajında, bütün Harput duysun senin şanını. Neden sensiz şu... Mehmet Bakıcı hoş geldin. Dama çıkmış bir güzel, damın etrafı gezer. Elimde bir deste gül, kendi gülünden güzel. Ah le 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 le, ah le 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 vesto, ah le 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 le, ah le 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 vesto. Masraf Genel Başkanı Nasip abi hoş geldiniz, şeref verdiniz. Haydi bakalım. Helal olsun. Ülkemizin dibi, nanay güzelim nanay. Ne bakarsın et gibi, hanım nanay kız nanay. Sallan da gel yanıma, nanay güzelim nanay. Her an cemalım gibi. Şimdi bakalım. Genel Başkanım.
İşte bu. Ceviz yarıldı, nanay güzelim nanay. Annem bana darıldı, nanay kibarım nanay. Darılırsa darılsın, nanay güzelim nanay. El kızıydı sarıldı. Şimdi bakalım. Selahattin Duygu, Ağam Dernek Başkanı nerede? Selahattin Başkanımız göremiyorum. Oynayabilirsiniz. Fincanı ters yaptırdım Mardinli Zeyno. Zeyno kahve hanına baktırdım Urfalı Zeyno. Zeyno seni alacağım dedim Urfalı Zeyno. Zeyno nişan yüzüğü yaptırdım Mardinli Zeyno. Zeyno Urfalı Zeyno. Zeyno nişan yüzüğü yaptırdım Malatyalı Zeyno. Bu eşivandır şu
Gel. Yaşlanmış, yaşlanmış. Yaş.
yemenlerim nere yamandır, aha yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor acep neden?
Yaşlanıyor.
Burası boştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Ben böyle bir yarın eylerim sensiz. Sen gelmezsen Arguvan'a gidemem. Sensiz adım atan dilsiz imansın. Sen gelmezsen Arguvan'a gidemem, Malatya'ya gidemem, Hekimhan'a gidemem, ben ölürüm gidemem. Sen gelmezsen Arguvan'a gidemem, Malatya'ya gidemem, Hekimhan'a gidemem, Arguvan'a şimdi bakalım. Mehmet Çelik. Etek sarı sen etekte sarısa sarısa, etek sarı sen etekte sarısa sarısa, kurban olan beydağının karısa karısa var. Hayran olan beydağının karısa karısa var. Sordum sual ettim kimi yarsa yarsa, sordum sual ettim kimi yarsa yarsa, ben sormadan dolu gibi dökülür dökülür var. Ben sordukça gözlerimden yaş gelir, yaş gelir var. Sayın Kaymakamım, ne istiyorsunuz? Aman teline, kibar teline, eser bakı sabah zülfü teline, aman teline, kibar teline. Gel seni götüremiş, Allah büyüktür baba. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla. Bu adam benim babam, Sekiz büke kasketiyle, omuzunda sakosuyla, cebinde yok parası, bafradır cigarası, yüreğimde bir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam. Ağlama benim babam, ağlama nankör babam, kara gün geçer babam. Bir kapıyı kapayan diğerini açar babam. Kara kızla bitiriyoruz. Haydi bakalım. Hadi çepik. Merhamet yok mu sende? Huzur koymadın bende. Göz göz olmuş kanıyor yaralarım içeride. Göz göz olmuş kanıyor yaralarım içeride. Kara
Sayın Vekilim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli komşularım, hazır mikrofonu almışken biraz önce çıktığımda sormayı unuttuğum bir şeyi şimdi tamamlamak istiyorum. Hazır mıyız? Cuma günü Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı büyük bir coşkuyla karşılamaya hazır mısınız? Önümüzdeki Cuma günü saat iki buçukta Millet Bahçesi'nin açılışı için gelecek Sayın Cumhurbaşkanımız. Hepinizi bekliyoruz. Hepinize tekrar hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.